Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinde bakalım neler olacak. Kazım'ın konuşmalarına sinirlenen Halis Ağa Yalı'dan Kazım Ağa'nı kovmuştur. Bir çöpleri kalmayacak sözünden sonra ortalık fena şekilde karışacak arkadaşlar. Halis Ağa gelecek, benden özür dileyecek sözünü kullanırken Hatuç Hala sinirlenecektir ve Halis Ağa'nın karşısına dikilecektir. Halis Ağa bir daha Kazım Ağa ile bir araya gelmeyeceğim. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.